Bireysel emeklilik sistemini getirdiniz. Kamusal emeklilik sistemini yok saydınız. Kamusal emeklilik sistemi bataktadır şu anda. Ve emeklilerimize yeterli emekli maaşını verememektedir. 1500 lira emekli maaşı alan bir babanın çocuğu kamusal emeklilik sisteminde geleceğini görememektedir. Ya mezarda emeklilik 65 yaşında olduğunu görüyor ya da babasının sefil durumda olduğunu görüyor emekli babasının. Siz kamusal emeklilik sistemine yatırım yapacağınızda ne yapıyorsunuz? Bireysel emeklilik sistemine gaz veriyorsunuz. Yurttaşlarımızı şirketlerin insafına teslim ediyorsunuz. Yapmamız gereken kamusal emeklilik sistemini güçlendirmektir arkadaşlar. Ama siz şirketlere teslim ediyorsunuz. Neoliberal politikaları Batı demokrasileri bile terk ediyor. Artık kamucu ekonomiyi, kamusal alanı güçlendirmeyi önüne alıyor. Ama siz şirketlerin insafına yurttaşlarımızı maalesef teslim ediyorsunuz.